Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'da beğendiğiniz videoları görürsünüz. Bugün sizlerle birlikte onu gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce YouTube'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'a girdikten sonra bakın gösteriyorum. Aşağıda kitaplık diye bir şey var. Şurada. Oraya giriyoruz. Aşağıya indikten sonra bakın şurada beğendiğim videolar var. Ee, ona basıyoruz. Ve burada beğendiğimiz videolar çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar kısa sürdü. Neden bu kadar kısa olduğunu bilmiyorum. Ee, bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Onun için pardon. Ee, bu sefer bu video bittikten sonra hemen yarın atacağım. Ee, bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Video daha bir dakika ama olsun. Bu arada bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ee, Instagram Instagram kanalım U T sekiz beş altmış yedi, e, TikTok kanalımda e, Umut Altıra Edit, onu da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.